Yaklaşık 40 gündür hastanede tedavisi süren 82 yaşındaki Gaziantep SGK İl Müdürü Mehmet Uzun'un babası Halil Uzun'un cenazesi Yeşilkent Mezarlığı'nda öğle namazına müteakip kılınmasının ardından Oğuzeli ilçesi Kayacık Köyü Mezarlığı'nda gözyaşları arasında toprağa verildi.
İkinci tekbirde Allahümme salli Allahümme barik dualarını,
Cenazeye Uzun'un yakınlarının yanı sıra Gaziantep Valisi Davut Gül, Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep Milletvekili Bayram Yılmazkaya, Milliyetçi Hareket Partisi Gaziantep Milletvekili Ali Muhittin Taşdoğan, Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İbrahim Ay, SANKO Holding Yönetim Kurulu Başkanı Adil Sani Konukoğlu ve iş, siyaset dünyasından daha birçok önemli isimler katıldı.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, merhum için duaya, uydum hazır olan imama, her kişi niyetine. Hüzne ortak olmayanlar sevince ortak olamazlar. Allah hepinizden razı olsun inşallah. Bizler inanıyoruz ki bu hayatın ötesi var. Yepyeni bir hayat var. Yaşam bu dünyadan ibaret değil. Biz yepyeni bir hayata uyanacağız. O yüzden ölüm yepyeni hayatın başlangıcı olacak. Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim Teala hüsnü şehadetinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Kendisine ve cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Merhumun ruhu için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, hasreten Allah rızası için El Fatiha.
Ay Medya Grup olarak merhum Halil Uzun'a Allah'tan rahmet, yakınları ve sevenlerine sabır ve başsağlığı diliyoruz.